Değerli basın mensupları, bugün İstanbul Deva'nın Mavi Yeleklileri Beykoz'da çok değerli ilçe başkanımızın ve ilçe teşkilatımızın misafiri olarak bulunmakta.
Biraz artırın.
Az sonra hep birlikte Beykoz sokaklarına çıkacağız ve Deva'nın Mavi Yeleklileri Beykoz'daki halkımızla, insanlarımızla temas ederek, onlarla konuşarak Beykoz sokaklarında Deva'nın mavi yeleklerinin varlıklarını göstereceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Beykoz'da olduğu gibi, İstanbul'da olduğu gibi, Türkiye'de olduğu gibi. Her zaman söylüyoruz. Bugünün devasında olanlar Türkiye'nin geleceğinde çok etkin olacaklar. Buna yürekten inanarak söylüyoruz. Ben bugün burada olan tüm İstanbul Deva Teşkilatı mensuplu arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum ve en büyük teşekkürüm de çok değerli Beykoz İlçe Başkanımıza ve Beykoz İlçe Teşkilatımıza. Yolumuz açık olsun. Geleceğimiz hayırlı olsun. Güzel yarınlarda buluşmak üzere.
İl başkanım, il başkan yardımcılarım, kıymetli ilçe başkanlarım, değerli yönetim kurulu üyelerim, hepinizin ayağına sağlık. Mavi Yelekler büyüyor, İstanbul'u aştı, artık Türkiye'ye yürüyor, DEVA iktidara yürüyor. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
İstanbul'un devası.
Değerli kardeşlerim, DEVA İstanbul'un güzel insanları, değerli il başkan yardımcılarım, il yöneticilerim, ilçe başkanlarım, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, partimizin değerli temsilcileri, gönüldaşlarım. Bugün de Beykoz'daydık. Bize ev sahipliği yapan Hikmet Başkanıma ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bizi güzel ağırladılar. Beykozlular bizi güzel ağırladılar. Mavi Yelekler İstanbul'da sürekli sahada. Halkın içinde biz DEVA'yı anlatıyoruz. Türkiye'nin geleceğine nasıl deva olacağımızı anlatıyoruz. Biz partimize, Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'a güveniyoruz. İsteğimiz tüm İstanbul ve Türkiye halkı da bize güvensin, DEVA'ya güvensin. Bugünün devasında olanlar Türkiye'nin geleceğinde olacaklar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün burada çok güzel bir birliktelik gerçekleştirdik. Yarın da hep birlikte adalarda olacağız, büyük adada olacağız. Saat sabah saat on otobüste bir deniz otobüsü bizim için Kabataş'tan kalkacak. Saat on birde aynı deniz otobüsü Bostancı'ya uğrayacak. İstanbul'un Avrupa yakasında ve Asya yakasındaki tüm DEVA gönüldaşları ve teşkilatları buluşacak. Hep birlikte İstanbul'un mavi yelekleri yarın Büyükada'da olacağız. Hepinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.